O gün her şey sıradandı. Annem işe gitmek için hazırlanıyordu. Kahvaltı yaparken gözüm saate takıldı. 7:36 geç kalacağım, dedi. Her zamanki gibi çantasını kaptı, beni alnımdan öptü ve çıktı. Evin sessizliği biraz huzur vericiydi. O gün ders çalışmak, kitap okumak ya da sadece oyalanmak istiyordum. Ama gün ilerledikçe garip bir huzursuzluk çöktü üzerime. Cam açık değildi ama sürekli bir uğultu sesi vardı sanki. Anlam veremedim. Saat 18:55. Televizyon açık ama sesini kısmıştım. Işıkları da kısmıştım. Hava kararıyordu ama içimde garip bir his vardı. Tam o sırada kapı çaldı. Kalktım, kapıya yürüdüm. Kapıyı açtım. Annemdi. Gülümsüyordu ama yüzü biraz solgundu. "Dışarısı çok kalabalıktı," dedi. "Sana kurabiyeler aldım." O anda burnuma çok yoğun bir parfüm kokusu geldi. Bildiğim koku ama daha ağır, daha rahatsız edici. İçeri geçti. Poşetleri mutfağa koydu. Gömleği biraz kanlı gibiydi ama karanlıkta çok seçemedim. "Biraz başım ağrıyor," dedi. "Ben odamda uzanacağım." Odaya doğru yürüdü ama ayak sesleri yoktu. Kapıyı kapattı. Ve sonra derin bir sessizlik oldu. O kadar sessizdi ki kendi nefesimi duydum. O sırada telefonum çaldı. Arayan dayımdı. Açtım. "Sakin ol," dedi. "Ama sana söylemem gerek. Annen 1 saat önce trafik kazasında hayatını kaybetti." Sesim çıkmadı. Sadece boğazımda bir düğüm hissettim. "Hayır," dedim. "Evde. O biraz önce geldi." Sessizlik oldu. Dayımın sesi titredi. "Kardeşimi ben teşhis ettim. Yanındaydım. Hala hastanedeyiz." O an dizlerimin bağı çözüldü. Mutfağa koştum. Poşetler oradaydı, kurabiyeler masada ama hepsi ıslaktı. Sanki kan ya da su. Bilemedim. Annemin odasına gittim. Kapı aralıktı. İçeri girdim. Yatak boştu ama yastık sanki biri az önce uzanmış gibi şekillenmişti. Işık düğmesine bastım. Işık yanmadı. Aynaya baktım ve işte orada. Annem arkamdaydı. Gülümsüyordu ama gözleri doluydu. Ağzı kıpırdadı ama ses yoktu. Birden o görüntü kayboldu. Aynada sadece ben vardım. Ama aynanın ortasında bir çatlak oluşmuştu. Sanki içinden bir şey çıkmak ister gibi. Telefonum tekrar çaldı. Ekranda "Anne" yazıyordu. Dona kaldım. Açamadım. Sadece baktım. O akşam o evde yalnızdım. Ama gerçekten yalnız mıydım? Hala bilmiyorum. Annemin eşyaları, kokusu, sesi, her şey oradaydı. Ama o yoktu. Sonraki sabah aynadaki çatlak büyümüştü ve her gece saat 18:55'te kapı çalıyor. Açmıyorum artık çünkü biliyorum. Gölgeler anlatmaya devam.